Bir ayrıldınız, işten ayrıldım.
Neyse tamam.
O ne?
Değiştirelim konuyu. Sen anlat bakayım bana.
O ne ya?
Ne oldu? Ne yapmış Ömer?
O ne?
Öpmüş mü ablayı?
2000 abonen kutlu olsun anneciğim. Canım annem.
<laughs> Ay Hasancan. Ay çok teşekkür ederim.
Canım annem benim ben.
Ay kutladı benim oğlum. Çok teşekkür ederim annem.
İşte o doğru zaman.
Nice 2000 yılların anneciğim.
Teşekkür ederim. Bir şey yok sana. Aa. Ay benim oğlum.
Sen bir şey olmuş gibi konuşuyorsun.
Uy.
Benim telefonumu da çekseydin bari.
Muah.
Aa, sürpriz yaptı benim oğlum. Çok teşekkür ederim oğlum.
Ne demek annem?
Çok teşekkür ederim annem. Çok teşekkür ederim bebeğim ya. Ay vallahi. Ay şu güzelliğe bak ya. Şu oğlumun yaptığı güzelliğe çok teşekkür ederim oğlum ya.
Ne demek annem benim?
Ama çok 2000'ler değil, 20 binler, 30 binler yapacağım.
İnşallah anneciğim oraya mum sığmaz inşallah.
İnşallah 200 bin, 200 binler bile yapacağım.
<clears throat> Oraya...
Çok hırslıyım. Köy oraya gittiğim zaman çok güzel projelerim var.
Amin. İnşallah mum sığmaz oraya.
Yapacağım.
O kadar olsun ki mum sığmasın.
İnşallah oğlum ya. Ay çok teşekkür ederim.
Canım annem.
Ömrün uzun olsun oğlum. İnan ki gerçekten büyük sürpriz oldu ya.
Canım annem. Ay gurur diyorum annem benim.
Anne vallahi billahi.
Ay.
Şu an ağlamak istiyorum vallahi.
Ay.
Ya bu kadar düşünceli bir çocuk olabilir mi ya?
Kapatıyorum.
Kapat.